Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Tüpümüzü böl. Dün oraya soku dediydik, böl. Tüpsüz kaldık, daha Ali de takmadı, ocağımızda yok. Fişini işini sokun.
Bu, bu takılı değil arkadaşlar.
Takılı değil, daha hangi birini dek değil. Ben de hemen arkadaşlar kettle'a suyu koydum. Ne yapayım, çaylar bitmez. Çay dedim hemen kettle'da dedim şöyle yapayım, kaynatayım dedim. Genellikle zaten biliyorsunuz bura tüp değil arkadaşlar. Kettle'de hep kaynatıyordum. Tüp bitme korusu vardı arkadaşlar. Pit, ay, ay, pit demişim.
<laughs> Ki arkadaşlar Hatice Hanım artık iyice.
Arkadaşlar yine yorgunluktan, üzüntüden mi, yemin ederim herhalde iyice şeye döneceğim. Şimdi çayı çektim ya. Şimdi şunu şöyle bir koyayım, köşede dura koysun. Burada da arkadaşlar şöylece fasulyeyi yedik. Burada biber kızartmam var, onu ısıtacağım. Ne bulduysak o arkadaşlar. Şimdi şunu şeyde dövüşte yumruk şey etmez derler ya. Bizim mesele o. Şunu şöyle çekeyim azıcık.
Aa, sen tüp yakmayı biliyor muydun?
Çok ufak tüpüne hatırlıyor musun?
Ya.
Evlendiğimizde
Bir tek ufak tüpümüz vardı arkadaşlar.
hiçbir şey yoktu. Doğru tabak yoktu, çanak yoktu arkadaşlar. Yemeğe birer kaşık vardı, birer çatal vardı, bir de böyle ufak şey vardı.
Ufak.
Sede bir de üç tane de yalan söylemesem alüminyum bir tenceremiz vardı. Şimdiki gibi şey bile yoktu. Tabak çanak.
Demek ki şimdi her şeyin var ama yine
Var, var, Allah'a şükürler olsun.
o günleri unutma.
Yok, unutmuyorum. Her zaman ben buraya da arkadaşlar yaptığım ekmeklerimi yani çörek olarak pamuk gibi şöyle koydum. Arkadaşlar şu şöylece mis gibi. Buraya da kendi yaptığım elma pekmezimden, hani şey pekmezim vardı ya, ayva pekmezim, onu koydum.
Hı hı.
Şuraya da şöyle Hatice'nin arkadaşlar yaşadığı işte ha bu, bilmiyorum ne öğrenecek. Bilmiyorum diye diyeyim. Hiç küdelayım diyeyim, ben bilmem, ben bilmem, ben bilmem. Kim bilecek sen bilmem.
Bahçe ekece, bahçe alacağım sana.
Sen bu açalaştan o zaman yetiştireyim ben ecik saksı.
E bu sene gelecek senesi var canım, Allah Allah.
Ee, saksıda ecik şey yapsın ya.
Tamam, saksıda ek o zaman.
Sen ah man
Orada ekersin, orada götür.
şey diyorsun, dik diyorsun, vazgeçiyorsun. Yok diyorsun, ben ne yapayım, tamam diyeyim. Bir bakayım gecik sonra ne yapacağım diyeyim. Ben ne anlamıyorum, böyle etme, böyle etme.
Bak şurada, şurada bir şey var.
O ayıtladığım şeyin sarıları, onda hiçbir şey yok. Şey, terenin sarıları. İşte göz o kadar koruyor. Nane iyi oldum, şey iyi oldum. Vallahi ben arkadaşlar değil ki market var diye. Ben market yıkıyorum sabaha kadar sapsarı oluyor. Onun için ben kendim kopartmam lazım bir iki dalından hala.
Minnak, minnak.
Dereotu diyorum bak, aha dereotları.
Dereotunu topladım, teremi de topladım. Ha, benim yiyeceğim arkadaşlar, aha bu. Şimdi çayı da çektik, çayı oturan olsun. Çatal olmuş mu? Şeker zaten yok. Ne yapacağım? Sen bana bir desene ne yapacağım ya. Hadi gel.
Çayı demleyecektin. Bak şey
Çayı çektim. Çayı çekmişim.
tencere kaynıyor.
Daha tencerenin şey ısınmadı bana şimdi ağzımdan. Arkadaşlar bazen yanlış anlamam. Ben hani tabanı az, az geçsin göt ısınmadı dediydim. <laughs> Vallahi.
Ağzı hemen bozuk tarafa çalışıyor.
E, ne yapayım arkadaşlar?
<laughs>
E ama yani demeyeyim dedi, dedirttirdi beni de. Ne oluyor? Bir huyu var hemen ısınmadan ısındı Hatice, ısındı Hatice, ısınmadı bir dur. Dokuz ayağın ayağın karnında nasıl bekledim?
Bak ısınmış.
Sabırsız. Yok o buhar da çıkıyor ya.
Buhar mı çıkıyor?
He, sabırsızlaşma dur bir. Arkadaşlar inan ki çok iyidir, çok ıslahtır. Vallahi da çok sabırsızdır. Onda değil. Bu Ali sabırsız. Hiç kaynasın korkma, ısınsın gece. Bugün menümüzde bu var arkadaşlar.
O ne?
Öğlene de bilmiyorum ne yapacağım. Bu mu ne?
He.
Bu ne olacak bildiğim bahçeden topladığım domatesinden biberi derin dondurucuya bir e, şey şoklayıp attığımı pişirmişim. Şimdi de karnımıza pişecek. Ne yapalım?
İyi bakalım.
Yani. Sizler he?
İçine yumurta da kırıyor musun?
Sen istersen kırarım da ben sevmiyorum.
Yumurta da bir tarafına iki tane kırsan olur mu?
Bilmiyorum. İstiyor musun sen? O zaman dur ben, ben kendimden ayırayım ben.
Ben isterim yumurta.
Ben yumurtalı pek sevmiyorum, tamam mı?
Tamam.
Yumurtalı sevmiyorum. Buluruk da yeriz öyle.
Geçen biz <laughs> Gülcan'dan yumurta bulamadık. O kovaya mı koyduydum?
Ee, ne yapayım ben? Oraya koydum yumurtayı nasıl bulamıyorum ya? Bol bol açarım.
Gittim kazandan aldım da geldim.
He, ne kadar kötü.
Şey tandıra kazanın içine koymuşum.
Siz var ya ben olmasam aç kalırsınız. Vallahi kalırsınız. Onda değil.
Öyle mi olur?
Ben olmayınca hiçbir şeye hak edemiyorsunuz. Dur tabaklara koyayım o zaman. Tamam.
Tamam.
Ben kendime bir alayım şöylece. Şunu şu yana atayım da gitsin. Hiç koymuyordum arkadaşlar tabak az yerine. Aman dedim dünya bir daha mı geleceğim? Yok Hatice yok. Yok Hatice yok. Elimde bir haftadır yiyorum. En ciddi olsa koydum yudum. Ona, ona kıyma, buna kıyma, ona kıyma. Bana da, bana da kıyan kıydır. Bakma, gözüme bakma. Ters korkuyorum bu sıra.
Ters mi gözüküyor?
He vallahi.
<laughs>
Ters ters korkuyorum bu sıra.
Ayaklarım yukarıda, kafam aşağıda mı?
Yok, gözüme o kadar ters korkuyor ki arkadaşlar. Açıkça diyeyim. Gözüme gördükçe boğazımı sıkacağım geliyor. Siz beni anlamışsınızdır neye demek istediğimi de. Ben sattırmadım arkadaşlar. Kendisi sattı. Beni takmadı.
Sesi çıkmıyor suçlu olunca. Suçsuz olsaydı hemen konuşurdu. Ben bileyim. Suçlu oldu mu hiç sesi pusu çıkmaz. Çünkü suçlu. Gülme. Gülüp dökme. Yumurtanın birini şöyle göstereyim arkadaşlar. Biri şöyle koskoyu sarı. Biri de şöyle açık sarı. Neden ki? Bu ağzının tadını da biliyor ha.
Yumurtlayan tavuğa sormak lazım. Neden?
Ondan sonra da tavuklarıma da taktıydı zaten kafayı. Yumurtayı çok iyi, yumurtayı çok iyi. Ama
Yumurtayı çok yemiyor. Ne konuştuğunu bil- bilmiyor bizim e, bir tane.
şey neydi onun adı? Yemi yemi arkadaşlar. Aldım alalı. Ondan sonra e, tamam şimdi düştü bir, bir yerde. Üç torba yemi yedi. Değil mi? O zaman da tavuk çoğu ördek de vardı arkadaşlar. Tavukları aldırttım bana da ondan sonra yumurta aman yeme zaten bir sürü yem veriyorum da senin tavuğuna da sağa da başladı. Yerken kır Hatice derken dört tane kır, üç tane kır, beş tane kır derken bir şey demiyor. Vallahi arkadaşlar onun için edik doluyum da. Şöyle dedim edik kendime dedim gitmeden bir sizlere boşaltayım arkadaşlar. Burnumun taburları bakın. Bir bura uçukladı, bir bura, burada tabura uçukladı o şeyden, stresten. Hatice zannetmen ki Hatice doğru dürüst uyu, uyuyor, düne uyuyor zannetme. Yani ben bahçemi gerçekten arkadaşlar çok seviyorum. İnan ki bahçeme çok üzülüyorum. Ne derseniz deyin. Yani arkadan da bana gülüyor arkadaşlar. Kis kis gülüyor. Onun için diyorum işte gözüme ters ters korkuyorum Ali değil. Keyfimden demeyeyim arkadaş. Hey,
O ne oldu?
Ne diyeyim ben bu sıra gittiğim için.
El çatırdıyor kendi kendine.
Yok ya ne bir şey yapıyordum. Çayı da koyayım şöyle de. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi biraz bilmiyorum sizlerin kafasını sıktıysam kendinize iyi bakın. Ecik içim dolduydu. Daha içimi iyice boşaltamadım da arkadaşlar.
Stresi boş, stresi gitti arkadaşlar.
O kadar daha gitmedi gitmedi. Gitse de öyle yarım yankalak gitti. Böyle de görmüş olduğunuz gibi yumurta şöyle kırdım. Bu da Ali'nin.
Bu da benim melemenim.
Bu da bunun onun. Çayımız da burada.
Hatice Hanım'ınki de burada arkadaşlar.
Sofrada orada arkadaşlar. Daha ne olsun, Allah olmayanlara versin diyorum. Bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın canlarım.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Güzel yorumlarınız için de çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok çok seviyorum.